Birkaç gün önce hatırlayın, burada oldukça sert, oldukça beni çıldırtan bir videodan bahsetmiştim. Ve Akit TV'nin buna nasıl müsaade ettiğini haykırmıştım. Bir kere Akit TV yönetiminden, idarecilerinden onlara bir özür borcum var. Özür diliyorum onlardan. Çünkü bu kadın Akit TV'de o dönemde konuştuğunda Fatih Dağıstanlı da bunu konuşturmamış. Çıkarmışlar dışarı, göndermişler falan falan. Netice itibariyle o videonun yeni bir video, hani sosyal medya bazen bizi yanıltıyor ne yazık ki. Yeni bir video olduğunu düşündüm ve öyle bir yayın yaptım. Ama bugüne bakıyorum, evet bir hata yapmışım ama o videoyu da yayınlamakla çok iyi bir şey yapmışım. Şimdi o videodan ben haberdar olmasaydım ben bu kadını tanımayacaktım. Şimdi Mustafa bir getir bakalım, o kadın o gün Akit TV'de Amerika'da Pensilvanya'da yaşayan bu FETÖ iblisiyle ilgili ne söylüyor? Bu kadın harp okulu öğrencisi, o bir ara tutuklandılar ve şimdi tahliye edildiler. Bazıları diyor ki beraat aldı. Beraat almadı. Tahliye edildiler. Bunların davası tekrar devam ediyor. Dolayısıyla bu kadın hani evladını savunabilir, evladının hakkını arayabilir. Bunlar ayrı şeyler. Benim evladım FETÖ'cü değil diyebilir. Ama bu kadın öyle yapmıyor. Bu kadın doğrudan ekrana geçiyor. Diyor ki ben Fetullah Gülen iblisine terörist diyemem kardeşim diyor. Hazır mı Mustafa? Bir hazırsa getir kardeşim.
Bu örgüte nasıl bakıyor Melek Çetinkaya? Ben onu merak ediyorum. Yani siz yargılananlar masum olabilir, suçlu demişlerdir, onlara da itiraz etmiyorum. Siz şahıs olarak, aile olarak nasıl bakıyorsunuz? Mesela ben diyorum ki Fetullah Gülen bir teröristtir diyorum. Bakın şu anda canlı yayındayım.
Evet.
Ve ben diyorum ki Fetullah Gülen bir teröristtir. Halen Fetullah Gülen'i destekleyenler teröre destek veriyorlardır. Ben böyle diyebiliyorum mesela.
Evet.
Bunu diyebiliyorum. Yani bu cümlemin yarın benim için bir bedeli bile olabilir. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Siz ne diyorsunuz? Siz de şu anda kamera sizi çekiyor mesela.
Şimdi ben Fetullah Gülen'i tanımadığım için ben Fetullah Gülen teröristtir diyemiyorum.
Siz ne diyorsunuz?
Ama bana bu cemaatin içindeki insanlara dediniz ya, yani mutlaka tanıdığınız vardır diye. Benim komşularım oldu mesela cemaatten, birçok arkadaşlarım oldu. Ben tertemiz insanlar olduklarını düşünüyorum. Yani bu insanların terörist olabileceğini düşünmüyorum. Gerçekten dediğim gibi komşuluk yaptım 3-4 sene ben bunlarla. Yani üst komşumdu, ufak bir ses yapsa hakkını helal et, bugün misafir geldi fazla gürültü yaptık. Ne bileyim mesela bir şey pişirse kokusu gelmiştir, hakkını helal et, işte çok da getiremedim ama getirir. Elinden hasta olursunuz çorbanızı getirir. Ne bileyim gelir çocuklarınıza bakar, evinizi derler toplar. Yani hani Cumhurbaşkanı da dedi ya, en altı ibadet, ticaret ve ihanet. Belki de biz ihanet tabakasını tanımadığımız için ben terör örgütüdür diyemiyorum. Çünkü terör örgütüdür dediğim zaman Bugün yargılanan bütün insanlar, ondan sonra benim tanıdığım komşularım, arkadaşlarıma da ben terör örgütü demiş olurum. Çünkü onlar da bu yapının içindeydi, okullarında çalışıyorlardı. Ondan sonra çocuklarını özel okullarına gönderiyorlardı mesela. O yüzden
Ama siz göndermemişsiniz.
param yoktu çünkü. Belki paramız olsa inanın çok yakınımızda da özel okulları vardı. Ben eşime de dedim ki maddi durumumuz iyi olsaydı keşke. Oranın eğitiminin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Yabancı dili çok güzel verdiğini söylüyorlar. Çok iyi ilgilendiklerini söylüyorlar. Ama veremedik. Yani
Evet, yani verememiş, pişmanlığını yaşıyor. Tabii yani ben o yayında ne demiştim? Bu kadın bu cesareti nereden buluyor? Nasıl bu kadar rahat bir şekilde bir terör örgütünün propagandasını yapıyor? Fatih'ine de biraz haksızlık etmiş. Ya niye kulağından tutup atmadın dedik. Orada ondan sonra onlar olmuş. Onlar ayrı şeyler de. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Kimden cesaret alıyor sorusunun karşılığı. Abi yapma ya dedim. Bu kadar mı olur dedim ya. Evet arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu bunu da yaptı arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ terör örgütünün başındaki iblis olan Fethullah Gülen'e ben ona terörist diyemem, böyle bir terör örgütü yoktur diyen bu kadını bugün Atatürk'ün kurucusu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde ağırladı. Abi ben ne diyeyim yani? Şu çocukla sarmaş dolaş. Ya bunların yani Allah aşkına, peygamber aşkına. Şimdi bir kadın evladının darbeye karışmadığını savunurken ne demesi lazım? Benim oğlum terörist değil. Benim oğlum onlarla, o iblislerle ilgisi yok. Kardeşim bir yanlışlık olmuş. Hani Nedim Şener yazmış gece içtimasına bilmem ne kaldırmış. Acil içtima pardon. Ulan giderken milyonlarca silah kurşun alıyorsunuz. İçtimaya mı öyle mi gidilir? Biz askerlik yapmadık mı? Şimdi bu kadın evladını bu şekilde savunması gerekirken ekranlara çıkmış diyor ki FETÖ terör örgütü değil diyor. Biz şimdi bu çocuğun FETÖ'cü olmadığına nasıl inanacağız? Nasıl inanacağız abi biz buna? Ya bu FETÖ'cü diye yargılandı. Ömür boyu hapse mahkum edildi. İstinafa gidildi. Bilmem ne oldu. Şu anda tahliye edildi ve yargılama devam ediyor. Peki biz şimdi bu çocuğun FETÖ'cü olmadığına nasıl inanacağız? Anası diyor ki ben FETÖ'cüyüm. Anası diyor ki benim param olsaydı ben evladımı FETÖ'nün okullarına gönderecektim. Ta o zamandan beri.
O zaman hadi bir gidelim. Ben diyorum ya arkadaş, yani kimden cesaret alıyor? Meğer Kemal Kılıçdaroğlu'ndan alıyormuş. Meğer Ali Babacan'dan alıyormuş. Hani diyorlar ya biz geldiğimizde KHK'ları kaldıracağız. Herkesi işe geri döndüreceğiz. Herkesi. İşte buyurun. Buyurun. Bir daha getir Mustafa bu fotoğrafı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Şaşırmıyoruz arkadaş. Hani tiyatro diyen, kontrollü darbe diyen adamın bu halini, bu ağırlamasını niye şaşırıyoruz ki yani? Nedim Şener çok güzel ifade etmiş. Yakışır diyor. Yakışır. Yakışmışlar. Yani kontrollü darbe diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu'na
Kontrollü darbe yaptılar ve şimdi milyonları perişan ettiler. Kontrollü darbe dedim diye üzerimize geldiler. Üzerimize geldiler. Ben her yerde ve her zaman bilerek konuşuyorum. Her yerde ve her zaman bilerek konuşuyorum.
Fetullah Gülen iblisi terörist değil diyen bir kadının gitmesi kadar <laughs> ne diyeyim ben? Vallahi bu da oldu arkadaşlar. Ya bu da oldu.